Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Binance'ın busd olayı gündeme gelmesinin hemen arkasından Binance'daki yatırımcılarda birazcık korku, panik, endişe olmaya başladı değerli arkadaşlar ve yeni borsalar aramaya başladılar. Bildiğiniz üzere benim her videonun açıklamalar kısmında, yorumlar kısmında MEXC'nin bir kayıt ol linki vardır. Ben de bu videomuzda sizlere alternatif olarak geçebileceğiniz borsalardan bahsedeceğim. Videonun içerisinde iyisini ve kötüsünü sizlere mümkün oldukça anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz iyisini de söyleriz, kötüsünü de söyleriz. Kötüyü de vurgulayarak söyleriz hatta. Hani şey korkumuz olmuyor. Bize reklam vermeyecekler korkumuz kesinlikle ve kesinlikle olmuyor. Ama dediğim gibi iyisini de sizlere anlatırım, kötüsünü de anlatırım. Geçiş için yani Binance alternatifi olan bir borsa mı değil mi? Videoda bunu isterseniz hep beraber sizlerle beraber karar verelim. Genel olarak bana gelen tepkilerden bir tanesi şu oluyordu. Hemen bunu zaten videonun en başında anlatacağım değerli arkadaşlar. Benim videolarımın yorumlar ve açıklamalar kısmında şey yazar. Kayıt ol, on dolar bonus al. Ve bazı arkadaşlar da kayıt oluyorum on dolar bonusu bana vermiyor gibisinden bazı olaylar oluyor. Değerli arkadaşlar, burada bonusunuzu size veriyor, on dolar bonusunu vadeli işlem olarak veriyor. K Y C doğrulduktan sonra ve ilk yatırma işleminize bağlı olarak zaten bir bonus veriyor. Bazı arkadaşlar da şöyle bir tepki yapıyor bana. Ben vadeli işlemlerde işlem yapmayı bilmiyorum. İlla vadeli işlem yapmak zorundayım. Maalesef vadeli işlem olarak size bunu bonus veriyor. Siz vadeli işlemlerde o beş doları belki elli beş dolar, belki yüz beş dolar olarak da katlayıp çekebilirsiniz. Ama o beş doları çekemiyorsunuz. beş doları katladıkça oradan gelecek olan karı çekebiliyorsunuz. Ben MEXC'in şu sevdiğim yanlarından bir tanesi şu değerli arkadaşlar. Şimdi burada tüm vadeli işlem çiftlerinde yüzde sıfır nokta sıfır üç piyasa alıcı işlem ücreti, yani minimum seviyede sizlerden alım satım yaparken işlem ücreti alıyor. Hatta daha önceki geçmiş videolarda da kanala bakarsanız göreceksiniz ki burada da sıfır işlem ücretiyle yapıyordu. Burada da genel olarak zaten kullanıcı çekebilmek için yapılan olaylardan bir tanesidir bu. Ama bunları değerlendirebilirsiniz. Hızlı alsat yapıyorsanız, günlük veya işte gün içerisinde dört beş defa alsat yapıyorsanız bu sizi bayağı bir kâra geçirir. Hani bu olay gerçekten önemli bir olay. Burayı kapatıyoruz. Şurayı da kapattıktan sonra bu ikisini şuradan kapatalım. Sonrasında da şöyle bir durum söz konusu değerli arkadaşlar. Hemen burada da şimdi siz belki alsat yapmak istemezseniz fakat çevrenizde gelen arkadaşlarınız olacaktır. MEXC'nin kendisine ait olan bir token'ı var. İşte Binance'ın nasıl B N B'si varsa bunların da kendisine ait M X adında bir tane kripto paraları var. Şimdi siz referanslarınızla arkadaşlarınızı davet ederseniz Türkiye özel yeni kullanıcı davet etkinliği. Bunu arkadaşınızı davet ettiyseniz arkadaşınız burada işlem yapmaya başladıkça ve K Y C'sini doğruladıktan sonra kullanıcılara burada görmüş olduğunuz üzere on dolarlık bir bonus veriyor. Hani sağda solda çevrenizde eşiniz dostunuz varsa referansınızla da kayıt ettirebilirsiniz. Ama burada önemli olan nokta sizin referans linkinizle. Yani benimkini göndermeyin. Siz kayıt olacaksanız benimkinden kayıt olabilirsiniz ama benim referans linkimi onlara göndermeyin. Kendi referans linkinizi gönderin. Etkinlik ve burada gördüğünüz olduğunuz üzere hemen staking alanı bulunmaktadır. Burada da diğer borsalar gibi sizlere de aylık, günlük veya haftalık Kitleme özellikleri, yani faize atma özellikleri de bulunuyor. Dilerseniz buraya girip şu alan üzerinden dilediğiniz kripto parayı şöyle aşağı taraflara doğru baktığınızda birçok kripto parayı stake edebiliyorsunuz. Yani girip faize atabiliyorsunuz. Benim genel olarak tercihlerimden Bitcoin veya dolar staking etmek oluyor değerli arkadaşlar. Diğerleri beni birazcık şey yapıyor. Böyle ayrılalım. Diğerleri birazcık şey olduğundan dolayı mesela çok fazla yüksek olduğu zaman hep şeyden korkuyorum ben. Örnek vereyim, yüzde otuz yüzde kırk bazen verdiği zamanlar oluyor ama verdiği kripto paraya baktığımda çok fazla sıcak bakmadığım kripto para olduğundan dolayı ben çok fazla yanaşmıyorum ona. Mesela bana Bonk'la alakalı ben video çektiğimde genel olarak gelen sorulardan bir tanesi şu oluyordu. Ya işte Bonk alacağız ama güvenilebilir bir tane borsa diyordunuz. Mesela mexc borsasının içerisine girdiğiniz zaman içerisinde Bonk'u satın alabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Hani diğer güzel olaylarından bir tanesi de bu oluyor zaten. Diğer borsalara nazaran buradan daha önceden alım yapabiliyorsunuz. Mesela Binance olsun, diğer borsalar olsun birazcık daha geç geliyor. Ha işte bu bütün kripto paraları bulmanın iyi yanı olduğu kadar birazcık da kötü yanı oluyor. Borsaları listeleme mantığını az buçuk biliyorsunuz değerli arkadaşlar. Kanalımızdaki diğer videolarda zaten bunları görebilirsiniz. O yüzden eğer burada bir token listelenecekse ve listelendiyse bunu sizlerden ricam titizlikle araştırın. Yani neden bunu söylüyorum sizlere? Çünkü hani yine tekrar edeyim, borsaların listelenme olaylarını az buçuk biliyorsunuz, hakimsinizdir. Uzun süredir beni takip eden arkadaşlar bu konuya şu an dık diye hakim olmuşlardır zaten. Hani o yüzden dolayı bu konudan dolayı birazcık dikkatli davranın. Bu konularla alakalı anlatabileceğim olaylar bunlar. Yine konuyla alakalı kafanıza takılan bir şey olsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.